Midyat Halk Eğitim Merkezi ve Midyat Aile Destek Merkezi'nin, kadınların sanat yapmasına ve ev ekonomisine destek olması için açtığı amigurumi kursu büyük ilgi görüyor.
Kursum amigurumi kursudur. Ee, halk eğitimde usta öğretici olarak çalışıyorum. Bu kursu veriyorum. Ee, bayanlar yanıma geliyor. Hobi olarak yapanlar da var. E, keyfi olarak yapanlar da var. Hem bizim kadın kooperatifi var. Orada ürünlerimizi satıyoruz. Ee, maddi olarak onlara katkı olarak da iyi oluyor. Ee, oyuncaklarımız organiktir. Ee, çocuklar için herhangi zararlı bir katkı maddesi yok içinde. Yıkanabilir e, oyuncaklardır. E, tokalar yapıyoruz, anahtarlıklar yapıyoruz. Sadece oyuncak yapmıyoruz yani.
Oyuncak işliyoruz. Oyuncaklarımızı kooperatife bırakıyoruz. Oradan e, oyuncaklarımız satıldığı zaman biz de ailemize katkı yapıyoruz. Hem de vaktimizi boş geçirmiyoruz. Bir de kendimize sanat öğreniyoruz. Yani el işi yapabiliyoruz. Mesela dışarıda bazen çıkıp çalışamıyoruz. Bunlarla hem geçim sağlıyoruz hem de vaktimizi boş geçirmiyoruz.